Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Muhammed Muaz TV. Bugün sizlerle beraber Tung Tung Sahur modelini tanıtıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, bu modeli yapmak için gerçekten bayağı uğraştım, bayağıdır aradım. Ve arkadaşlar buldum. Arkadaşlar, bu modeli vermemi istiyorsanız 100 like atarsanız, yani çok like atarsanız, 100 like atarsanız size Tung Tung Sahur modelini yorumlarda veya açıklamalarda vereceğim arkadaşlar. Bu arada içi böyle. Arkadaşlar, bu karakteri Blender'dan yapmanız lazım. Zaten ben eskiden de öğrettim. Böyle tek elli oluyorsunuz arkadaşlar. İki elinizi getirmiyor bu. Stop'u bu arada sol elle arkadaşlar. Sağ elle istiyorsanız yapamazsınız maalesef. Bence gayet güzel bir model. İsteyen 100 like geldiğinde veya daha çok like geldiğinde direkt ben Tung Tung Sahur modelini açıklamada veya yorumlarda atacağım arkadaşlar. Şöyle bir gündüz yapayım. Bakın, şöyle bir animasyon yapacağım arkadaşlar. Mesela şöyle kafa, böyle ne yapsın? Ellerini falan kaldırsın. Şöyle şurayı işaret etsin mesela. Böyle. Ondan sonra mesela böyle yapıyor. Anladın? Böyle tokat atıyor sanki. Bunun gibi şeyler yapabiliriz arkadaşlar. Böyle altına yapabilirim. Gördüğünüz gibi şöyle altına yapıyor arkadaşlar. Başka da bir şey yapabilirim. Şöyle normal ben yapacağım. Arkadaşlar işte 100 like sonra veya daha çok like sonra Tung Tung Sahur modeli gelecek. Ve arkadaşlar, eğer başka modeller isterseniz bulabilirsem size de vereceğim. Mesela Tralalero Tralala modunu bulabilirsem Tralalero Tralala'yı da vereceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Geronimo. Görüşürüz.